Bu direkt tam doksan derece.
Kapıyı dışa açarsak aslında bu sistem tam oraya göre.
Tam aynısı. Şurasını işte on beş santim olarak ayarlarız.
Evet, on beş santim panel olacak. Kapı dışarı açılacak ve dışarı açıldığındaki şu alttaki profil sistemi de dışarıda kaldığı için su sızıntısı olmayacak.
Tabii altlarında zaten silikon çekili.
Aynen. Evet, bunların altına da ince güzel bir silikon çekilince su sızıntısı kalmayacak. Profilleri de ince, kibar zaten, öyle çok kaba durmuyor. Çerçeve olarak.
Bunu illa bu şekilde yapmak zorunda değiliz. Normalde bunun düz uygulanan şey şuradaki az önce çektiğim gibi abi düz oluyor. Şunlar işte ekstra istenirse böyle uzatabiliyoruz şeylerini, saatlerini.
Evet. Tamam. Bu sistemde de olabilir. O zaman karşıdan e, direkt karşıya tutamak atmaya da gerek yok. Bu sistemde yok değil mi?
Bu köşede yok. Köşede yok.
Köşede. Yani bizim yapacağımızda da gerek kalmayacak.
Düzü aynen. Düzünde gerekiyor.
Tamam. Orada bir yükseklik sıkıntımız vardı. Ondan dolayı dedim de.
Tamam, bunu istediğin ölçüye iki yüze kadar istediğin ölçü ayarlayabiliyorsun abi.
Tamam.